Ya bütün dünya senin olsun, iman benim olsun ya. Keşke Allah bana tek imanı verseydi, hepsine para verseydi ya. İman daha iyidir değil mi? Ne yapacak bu dünyayı? İki lokma yesen de gidiyorsun. Allah Adem'e 358'e demiyor mu? Andolsun. Ölseniz de, öldürülseniz de yine huzuruma geleceksiniz kardeş. İsyan da etsen, itaat da etsen. Zengin de olsan, fakir de olsan öleceksin bir gün. Kaçış yolu yok. Yekulul insanu yevmeizin eynel mefer. Ayettir insan diyecek ben nereye kaçayım? Kella la vezer, siper yok, kaçacak yer yok. İlâ rabbike yevmeizin mustakar. O gün varacak yer Allah'adır. Kendi kendinize yapıyorsunuz ha. Allah Zümer'e dedi ki ibadetinize ihtiyacım yok. Ama ben kulumun iyilik yapmasını istedim diyor.